Ne yapıyorsun lan burada? Çıkmıyor musun çarşıya?
Yok abi ya. Zaten bu havada nereye çıkacağım?
Oğlum Nedim abinin oraya falan takılırdın.
Yok. Eksik kalsın.
Fato'yla aranız açılmış galiba ha?
Yo. Yani nereden duyduysan yanlış duymuşsun.
Ne bileyim abi, Seyfi meyfi ortada bir şeyler dönüyor ama ben anlayamadım pek.
Bana Seyfi deme abicim. Ben onun kadar içten pazarlıklı bir adam görmedim ya. Hele bir de kendini acındırması yok mu? Kıl oluyor.
Oho! Ulan 2 hafta kaybolduk, neler olmuş lan burada? Abi gönül koyma. Arkadaşız hepimiz.
Ne arkadaşı abicim ya, ne arkadaşı? Seyfi benim arkadaşım falan değil.
Mehmet. Mehmet.
Efendim.
Oğlum kendine gel. Sen kin tutacak bir adam değilsin lan.
Bundan sonra böyleyim abicim. Efendiyiz diye herkes ezik muamelesi yapıyor ya. Artık herkes korksun benden.
Demli demli çaylıyor. Haydi bak.
Eyvallah babacan, kusura bakma zahmet oluyor ya.
Ya dert etmiyor be Arızotti oğlum, benim işim bu.
Demleyememişsin, bu çay olmamış.
Nesi olmamış lan? Koca kafa.
Rengi iyi değil. Üstelik içinde çok toz var. Ya bir de kokmuyor. Demleyememişsin kardeşim ya.
Ne diyorsun sen bakayım? Demleyememiş ha?
Vallahi öyle Nedim abi. Ya çok beceriksiz sizin bu eleman.
Çayı ben demledim Naci.
Öyle mi? Ah! Tadı görünüşü gibi değil vallahi. Çok lezzetli, çok güzel. Ellerine sağlık Nedim abiciğim. Harika. İşten Arıza abi çok güzel vallahi.
Ulan bir dakikada dönüverdim be. Tornistan tozunum benim. Gerçi dünya dönüyor be. Sen dönsen çok mu ya? Ha?
Nasıl döneyim yani?
<laughs>
Nasıl döneyim? Bak yine ahlaksız tekliflere başladın. Olmuyor abi ha.
Ya boşuna uğraşma Nedim abi. Laf anlatamazsın bu koca kafaya.
Koca kafa sensin.
Şşt! Kovarım şimdi seni buradan ha.
Yani bu kadar gürültüyü iki kişi mi çıkarıyor şimdi?
Vallahi elimizden geldiği kadar arkadaşların yokluğunu hissettirmemeye çalışıyoruz. Fata fata.
Ha, bu arada nerede diğerleri?
Basket maçına gitmişler.
Aa, bu benim çektiğim resim mi?
Bakayım şuna.
Süper değil mi?
Bravo vallahi. Çerçeveleti basmak lazım bunu be.
Bence de kesinlikle.
Ne o? İnek resmi mi? Bak inek resmi olmazsa duvara falan asmam ha.
Sen çayını iç, şimdi kovacağım vallahi.
Tamam Nedim abi. Tamam abim. Bak, bak sustum. Bak.
Hazır. Başla. 1, 2, 2, 3, 4, 5. 5. Rahatlayın lütfen. Evet. Isınma hareketleri bitti.
Ben de bittim. Ben daha fazla devam edemeyeceğim.
Doğrul kızım doğrul, daha yeni başladık. Sonra yine okulda hımbıl diyecekler.
Derlerse desinler ya.
Maazallah kütük kız bile diyebilirler.
Aa, abartma Kerim.
Yok yani bana okulda lakap takarlardı da. Acımasızdır çocuklar o yaşta. İnek bile derler.
Nasıl yani komutanım? Size inek mi diyorlardı?
Yok. Bana değil de çok çalışkan bir arkadaş vardı mesela. Ona diyorlardı.
O çok çalışkan arkadaş sonrasında atom mühendisi mi oldu yoksa?
Konuşacağına devam et Suzan.
Ya baba ben dans edemiyorum. Spor yapmakla ne ilgisi var ya?
Olur mu kızım? Sağlıklı yaşam için spor şart.
Doğru söylüyorsunuz komutanım. Bana çok iyi geldi. Kendimi çok sağlıklı hissediyorum.
Ben de Kerim.
Şimdi çökme hareketiyle devam ediyoruz. 50'den başlıyoruz.
Ay, dur dur Ahmet Başçavuş. 50 çok. Suzan yapamaz.
Emredersiniz komutanım. O zaman 20'den geriye doğru.
Yok, 20 de çok Ahmet Başçavuş. Değil mi Suzan? 10 olsun 10.
Emredersiniz komutanım. Çökme hareketi. Kalk. Hazır. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Merhaba Nedim abi.
Oo ihtiyar, merhaba, hoş geldin. Yüzün gülüyor bakıyorum. Oğlunla mı konuştun yoksa?
Evet. Bunca zaman ondan nasıl ayrı kalmışım inanamıyorum. Burnumda tutuyor vallahi.
Asıl sen bundan sonrasına bak. Hayırlısıyla bir bitsin askerliğin, sonra doya doya koklaşırsın oğlunla.
Sen maça gitmedin mi Ali?
Gittim ama çok kalabalıktı. Küfürün beni bin para. Hoşlanmıyorum öyle şeylerden.
Terbiyesiz işte hepsi. O küfürlerin nereye gittiğini bilmiyorlar ki. Anneye babaya küfür ediyorlar ya.
Ya sinirlenme Arıza abi ya.
Nasıl sinirlenmeyeyim Tosun? Ya kardeşim maksat spor yapmak, güzel vakit geçirmek. Yok o onun anasını, yok o onun bacısını ötek... Tövbe estağfurullah ya. Ya delikanlı adam, efendi adam öyle küfreder mi be? Bir de utanmadan kalabalık yapıyorlar. Toplu toplu yapıyorlar yani. Yiyorsa tek başına küfretsene, o küfrü etsene. Terbiyesiz pis eşek herif.
Tamam Hamza, sakin ol.
Ya kusura bakma Nedim abi ya. Baksana vallahi hayretmiş.
Fato, çay var mı?
Hı hı. Seyfi yeni çay demledi, getirir birazdan.
Eyvallah.
Oturun arkadaşlar.
Oo Üsteğmen'im, hoş geldiniz.
Merhaba Nedim abi, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben çok iyi değilim Nedim abi. Bugün bir şikayette bulundular.
Şikayet mi?
Demli demli çaylı.
Komutanım.
Seyfi'nin burada çalıştığına dair bir şikayet.
Ben kusura bakmayın Üsteğmen.
Bunu sonra konuşuruz Nedim abi. Seyfi.
İşte bu hiç iyi olmadı babacanlar. Babacan, ne oldu be? Bir haber var mı?
Konuşuyorlar hala.
Ya niye bu kadar uzun sürdü?
Savunmasını yazdırıyor.
Hadi be.
Ya abi olacağı buydu yani. Sonunda sabrı taştı adamın.
Ulan hep bizim yüzümüzden ha. Kızdırdık kızdırdık. Kabak Seyfi Can'ın başına patladı. Ya oğlum biz bir rica etsek, bir şey yapsak affetmez mi ya?
Ha yok yok. Yok yok hiç karışmayın. Hatta siz koğuşa gidin, ben bir gelişme olursa size haber veririm. Öyle yapalım.
Öyle mi?
Evet öyle yapalım.
İyi tamam. Şş, unutma.
Ya saçmalama.
Bitti komutanım.
İyi. Gidebilirsin.
Komutanım, müsaadenizle.
Ne istiyorsun?
Ben çok üzgünüm komutanım.
Niye? Yakalandın diye mi?
Hayır. Güveninizi suistimal ettiğim için.
Şimdi mi aklın başına geldi Seyfi?
Hayır komutanım. Ne söyleseniz haklısınız.
Ben size insan gibi davranmaya çalıştıkça siz daha çok eşeklik ediyorsunuz.
Komutanım, çalışmak zorundaydım.
İmzaladın mı savunmanı?
Evet.
İyi, çık.
Emredersiniz.